Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hayvanları otlatmaya çıkarttık. Hayvanları göstereceğim. Dağı, taşı, işte hayvanların sayesinde doğayı da gelmiş olacağız. Şimdi sizlere hayvanları, dağları, taşları göstereceğim arkadaşlar. Başka yaptığımız bir şey yok. İşte doğadayız. İşte arkadaşlar hayvanlarımız otlatmaya getirdik. Hemen altımızda baraj var. Bu videomda dedim biraz hayvanlarla gelmiş olalım. Hem de sizlere çekmiş olayım. Dağı taşı, doğayı. Hemen üstümüzde köy var arkadaşlar. Bugün hayvanları otlatmaya getirdik. Ve videomda da işte hayvanları otlatacağız. Hem de dağı taşı işte sizlere göstereceğim doğayı. Temiz hava. Evet arkadaşlar, videomuzun ağır ağır sonuna geliyoruz. Bana destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik. Bana abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.